Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar, ben AmonRaa. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorum yazaraktan daha farklı nasıl videolar çekebiliriz veyahut da daha farklı sizi nasıl eğlendirebilirim veyahut da merak ettiğiniz soruları sorarsanız o şekilde size video çekebilirim. Arkadaşlar dediğim gibi bugün ben size şeytan işgali ile ilgili birkaç bilgi verecektim. Gerçekten de çok zor. Yani ben ilk kez bu kadar zor bir bölüm gördüm. Resmen boss'u bile kesemedik yani. Ben ve İsmail adında bir arkadaşım var. Kendisi zirve kapışmasında görebilirsiniz kendisini. Şu, e, ikinci sırada yer alıyor. Ve e, gücü de bayağı bir yüksek. on üç milyon altı yüz yirmi iki güce sahip. Ben ise on, on beş milyon iki yüz elli altıya sahibim. İkimizin toplam gücü zaten yirmi sekiz yirmi dokuz milyon yapıyor. Buna rağmen bir boss'un canını X altmış dörte kadar indirebildik. Daha farklı kesemezdik. Ve on dakika boyunca da uğraştık. Yarın Ufuk Keren, Ufuk arkadaşımızda on üç milyon gücü var. Üçümüz beraber deneyeceğiz. Kendisi de zaten yarın, e, zirve altmış olacak. Şimdi şeytan işgali arkadaşlar nasıldır? Ne demektir? Şimdi şeytan işgalini ben size şöyle anlatayım. Sunucular bölümüne tıklıyorsunuz. Sunucular bölgesi. Şeytan çatlağı. Şeytan işgali. Burada üç tane, e, kral var. İşte kral öncü, kral generali ve kral lideri vesaire. Bunları kestiğiniz zaman size, e, kazanım olaraktan bu anahtar verecek. Bu anahtarla beraber şeytan çatlağına giriş yapabilirsiniz. Ayrıyeten de size pembe tanrı dişli mührü sentezlemek işini sağlar. Eğer bunun ne demek olduğunu bilmiyorsanız bir alt kısımda belirtirsiniz. Ben bununla ilgili size özel bir videoda çekeceğim. Ve pembe ekipmanı sağlayan pe-, orijinal kutsal taş. Ve ayrıyeten de, e, ejderha alevi şeytanı. Bu da çok iyi bir ekipman ve bunu da sentezleyerekten bir üst kırmızıya çevirebilirsiniz. Eğer bunu da bilmiyorsanız belirtirsiniz. Ben bununla ilgili de size özel olarak video çekeceğim. Bunlar, e, kazandıktan sonra daha çok ilk boss'u keserseniz, kesmeyi başarırsanız daha doğrusu, size şeytan çatlağında işte, e, ödül verecektir. Bu anahtarla beraber giriş yapabileceksiniz. Giriş yaptıktan sonra buradaki ödülleri kasa-, e, kazanacaksınız. Buradaki ödüller nasıl size onu söyleyeyim ben. Canavar adasındaki canavarlar gibi ama burada şeytanlar, e, geçiyor. Örneğin ben size şöyle göstereyim. Şeytan ruhu. İlk başta ben, e, açtığımda bana direktmen, e, saf Pegasus'u verdi ve saf Pegasus'un yaklaşık bana iki bin yirmi altı bin güç verdi. Bu tür şeytanları, e, aktif ediyorsunuz. Koruyucu şeytan veya da kanadili ruh vesaire. Bu ekipman parçalarını veriyor. Bu ekipman parçalarıyla beraber siz aktif ediyorsunuz ve bunları geliştiriyorsunuz. Size nasıl parçalar vereceğini göstereyim ben.
Şurada bana şey verdi. Saf kanat şeytan ruhunu verdi. Ayrıca de şunları, şu parçaları verdi. Bu parçaları on yaptıktan sonra direktmen aktif hale geliyor ve size güzel bir güç veriyor. Örneğin kavurucu kurt otuz bin güç veriyor. Düşünün yani. Bunu aktif edeceksiniz bu şekilde. Sonra bunun levelini artırırsınız. Ayrıyeten de siz buna ekipman verebiliyorsunuz. Ayrıyeten de kraliyet zırhında da anahtarı bu şekilde burada kullanabilirsiniz. Ben on mor anahtar denedim. on mor anahtarda bana sadece işte saf Pegasus aktif oldu. Galiba o herkese aktif olacak. Sadece bana özel bir şey değil. Yani normalde zaten bir canavar veriyor yani tıpkı canavar adasındaki gibi. Yani bu şekilde yani gerçekten de çok zor ve nasıl olacak, nasıl bitecek hiçbir fikrim yok. Yani ama bir yandan da ekip çalışması olacak. Bu ekip çalışması olması güzel olacak. Çünkü gerçekten tek başına denilmesi çok zor ve zirve altmışa geldikten sonra da belli bir gücünüz yoksa bunu tek başınıza değil üç dört kişiyle beraber zar zor kesersiniz. Zaten şunu fark ettim ben. Şeytan işgaline girdikten sonra e, sunuculara karşı savaşmak var, bir de herkese karşı savaşmak var. Yani iki e, bölüm açabilirsiniz kendinize. Sadece arkadaşınıza saldırmak istemezseniz o bölümü seçeceksiniz. Baktığınız şöyle anlatayım ben size. Şimdi ben burada zorla yazıyor ya. O bölümde ise sunucular, sunucu ve takım arkadaşına saldırmaz, saldıramaz diyor ve herkese saldırılabilir diyor. Yani orada da büyük bir savaş olacak. Aynı sunucular savaşı gibi diğer e, serverlerdekilere savaşma gibi durumunuz olacak. O yüzden tek başınıza kesmeniz zaten imkansız. Bir de düşünün, kesebilseniz de X yirmiye kadar getirdiğiniz zaman iki üç kişi gelip sizi kesip o boss'u sizden de çalabilir. Yani şöyle söyleyeyim ben size, sizden normalde bir boss çaldıkları zaman siz adalet kartını kullanabilirsiniz. Bu adalet kartını örneğin X kırka falan geldiği zaman veya da X yirmi on, on diyelim on geldiği zaman siz orada değilken veyahut öldüğünüz zaman o boss ölse bile adalet kartını kullanmak ister misin der. Sen de kullan dediğin zaman o ödülleri aynı zamanda sen alabiliyorsun. Bunu unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğendiniz. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Eğer daha farklı nasıl e, bilgi sahibi olmak istersiniz veyahut da daha farklı nasıl videolar çekmemi istersiniz, bunun hakkında bilgi ver, verirseniz gerçekten de mutlu olurum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler, iyi akşamlar.